Sonunda. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yurt dışından aldığım bir kremi çizgilere yönelik uygulayaraktan biraz fazla mı sürdüm nedir? Yüzüm <laughs> şey oldu. Bir tane makinem var. Ben bunu anneme vermiştim. Maşallah annem çok güzel kullanmış ki hala duruyor. Dedim ki hani bazılarınız soruyor ya, nasıl genç kalıyorsun, yaşını göstermiyorsun diyenlere şimdi size bu çok özel bir krem, yurt dışından aldım. <clears throat> Çizgileri giderilmesine yardımcı olan bir krem. Önce ilk sürdüğünüzde böyle ay dede gibi oluyorsunuz. Sonra yedire yedire. Bir tane de makinem var. Yüz makinesi. Evet. Tekrardan girelim. Evet. Şu şekilde. Ne güzel ısıtıyor, anlatamam. Bir de ben sıcaklığı çok severim. Hani botoks yaptırmak istemeyenler bu kremi yurt dışından alabilirler. Isıyla öyle yedireceksiniz yüzünüze. Sonra millet bana diyor ki ne kadar genç yüzün. Kendime bakıyorum. Instagram'da canlı yayın yapacaktım. Baktım ki 6 kişi var. Alnımız her zaman yukarıya doğru. Şöyle. Gerçi ben mimik kullanmıyorum pek fazla. Kaşlarımla kullanıyorum. Çok hızlı hareket yapmıyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Böyle durup bekliyorum. Ondan sonra şu şekilde. O yeşil olan tuşun şeyi. Şöyle. Bu kırışıkların giderilmesine yardımcı olan kremle beraber sürülen Şöyle kırışıklıklarımızı gülerken yaparken şöyle gözümün altına koyuyorum, gözümün üstüne değil. Söndü. Şimdi tekrar açacağım. Gene aynı şekilde buraya böyle bekleyeceğiz. Bunu yaparken hani bazıları diyor ya vakit bulamıyorum, cart edemiyorum, curt edemiyorum. Yani vakit bulamıyorum diye bir şey yok. Vakiti yaratacaksın. Ay çok iyi geldi bu. Sıcak sıcak. <laughs> Sıcak derken öyle yangın gibi değil de. Ondan sonra göz kapak düşenler varsa da şöyle ütüleme sistemi çok gözünüze sokmadan tabii. Şöyle kaşın üstünden yapabilirsiniz. Şöyle. Herkes soruyor yüzüne bir şey yaptırıyor musun? Kesin yaptırmışsındır. Yok, yaptırmıyorum bir şey. <clears throat> Bu ara kendi işlerimle ilgilenmek için kendime vakit ayırıyorum. Ritüeller, meditasyonlar olaraktan. Ev kuşu oldum adeta. Şöyle. Birinci işlem böyle. Böyle ben devam edeceğim. Tıraş oluyormuş gibi bir hissim var. Böyle bir sesi var bunun. İkinci aşamaya geçtik çünkü. Yavaş hareketler yapıyorum. Burada duruyorum. Şöyle. Şöyle. Ve bu sessiz soğutuyor şimdi. Soğuğu da hiç sevmem ama soğuk önemli. Soğukluk. Bildiğiniz soğukluk yani. Şu an buz gibi ucu donuyor. Aslında yüzümüze soğuk suyla ve soğuklukla şey yapmalıyız. Çünkü soğukluk cilde çok iyi etkiler veriyor.
Şu an elektrik süpürgesi yüzümde geziyormuş gibi bir his var. Öyle diyebilirim. Şöyle bekletebilirsiniz. Şöyle yana doğru. Şöyle. Buzla yüzünüze kompres de yapabilirsiniz. Kırışıkların giderilmesine yardımcı olur. Oluşan kırışıkları da giderir. Öyle her mimikselde botoks dolguya teşvik etmeyin. Tabii parası bol olanları geçin. Onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Kendiyle savaşları var onların. En doğal yöntemlerle, serumlarla, kremlerle takviye ederek yüzünüze hem sıcak hem de gerekli yerde sıcak, gerek yerde soğuk kompresler yaparsanız daha iyi olur. Kışın biz biraz soğukluktan kaçınıyoruz. Ben bu şekilde devam ediyorum. Bekleyin. Biraz öncekini görmenizi çok isterdim. Ampul kıracaktım. Şöyle bir tak yaptım. Uçtu. Ne kadar güçlüyüm anlatamam. Bir saniye hemen geliyorum. Evet, serumu kırdıktan sonra yüzüme, kollarıma, her yerime sürdüm. Şimdi masaja geçtik. Yüz masajı önemli. Hani böyle yüzünüze tabak yıkar gibi sürmeyeceksiniz bunu. Şöyle serum bu şekilde yüze şöyle sürüldükten sonra şöyle uygulanaraktan o yoğun serumu iyice cilde yedirmek lazım. Nasıl sürülecek derseniz hemen göstereyim. Elimizde aldık döktük ya, şöyle şöyle yapıp anında yüzümüze çenemizden yukarıya doğru şöyle yedireceğiz. Kadın milleti böyle yapıyor, sonra buldog köpeği gibi geziyor. Sonrasında da sarktım beni, hayat böyle yaptı. Şöyle yapamıyorsunuz yani. Mesela yüzünü yıkarken bile böyle yapıyorsunuz. Böyle yapacaksınız. Şu, şu, şu. Bunu yapmak bu kadar zor mu? Tabii kocaya da parayı da değişmez. Yüzüne bakım yaptıracak diye. Bir saniye. Maket. Gene başladık. Makineyle devam. Ondan sonra hani biraz önce demiştim ya, soğukla da kompres yapabilirsiniz.
Soğukla. Çizgilerin en kolay gideceği şey soğuktur. Buzu alın yüzünüze yerleştirin. Mesela çok küçükken dondurma yiyen insanlarda, çocuklarda bile fazla yanakları etli butlu değildir. Neden? Çünkü çok fazla dondurma yediğindendir. Bunu bilimsel olarak araştırılmıştır. Biraz araştırırsanız anlarsınız dediğimi. Soğuk kompres yapıyorum şu an. Ve soğuk kompres ki ben normalde soğuk hiç sevmem. Ama kırışık giderdiği için bu şekilde yapmalıyız. Diğer sıcakları ne yapacağız derseniz de onda diğer uygulamalarda hani yüzünüze nemlendiriciyi yedirirken olabilir. Ama serum yedirirken her zaman soğuk olması lazım. Gıdığınız varsa hep aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru. Sanki tıraş yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Kocalarınız tıraş yaparken aman ona mı bakacağım ben? Oturup bakacaksın nasıl tıraş yapıyor diye. Göz yaparken gözünüzü çıkarmıyorsunuz. Şu şekilde. Hızlı yapmıyorum gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş. Ben bunu film izlerken, dizi izlerken elim boşta kalmasın diye. <laughs> Böyle yaptığım çok olmuştur. Annem hatta benim videoyu almıştır. Ne yapıyorsun sen diye. Bakım yapıyorum anam. Gidip de 500 lira 1 milyonlar vereceğime bir estetisyen olaraktan fazla para harcayan bir insan değilim. Böyle kendi kendine duruyor bu hayvan. Gene sıcağa döndük. Birazcık da sıcak yapalım. Sıcağa migren çok iyi geliyor. Kafanıza koyuyorsunuz böyle oh mis. Mis mis. Mis. Şimdi ben size şunu şöyle bir kez geçeyim. Bir şey anlatacağım. Bunun şarjı bitiyor çünkü. Aparatı var. Şarja takıyorum. Telsiz telefon gibi kullanıyorum. Şimdi bakım sonrası saçınız yağlıysa yüzünüze saç gelmeyecek şekilde olması lazım. Çünkü saçtaki bakteriler cildinize nüfus eden serumu emiyor ve cildinizde kaşıntılar oluşturabiliyorlar. Ondan dolayı yüzünüzün çevresinde olmasın. Benim de o kadar kendim gibi bir inatçı saçım var. Gelme dedikçe gelir artık. Şöyle mimiksel çizgiler. Hani çatıyoruz ya kaşlarımızı bok var gibi. Ha bak böyle yukarıya doğru, yukarıya doğru çekiyorum. Çekiyorum. Çekiyorum ve az mimik yaparak kendime değer veriyorum. Şu şekilde şöyle göz çevresi ve göz çevresi.